Dile'nin mutfağından herkese iyi akşamlar. Bugün akşam yemeğine şöyle güzel, bol vitaminli bir bulgur pilavı yapacağım. Ee, bir su bardağı, bir kupa bulgurum var. Bir su bardağı e, haşladığım e, kırm-, e, yeşil mercimeğim var. Bir tane soğanım var. Tereyağım var ve zeytinyağım var. Şimdi soğanlarımı zeytinyağında şöyle güzelce bir kavuracağım. Zeytinyağım beş yemek kaşığı bu arada. Evet, benim soğanlarım artık kavruldu. Evet, sıralayın. Şöyle bir yağımı koyayım. Ee, bulgurumu koyuyorum. Bir kupa Nescafe bardağı, büyük kupalardan. Şöyle mercimeğin hepsini koymayacağım. Gözüme çok geldi mercimek. Evet, tuzunu da ekliyorum. Şöyle bir buçuk kaşık tuz ekledim. beş bardak suyum var arkadaşlar. Gerçekten harika bir pilav oluyor. Evet, suyumu da koyayım. Burada ölçmüştüm ben. beş su bardağı suyum var. Evet, şimdi bu güzelce bir kaynasın. Bulgurlarım şiştikten sonra ağzını açar bakarız. Ama ben arada bir bulgur pilavımı karıştırıyorum. Pirinç pilav gibi değil bu. Evet, şöyle pilavım, bulgurum güzelce çektikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, benim pilavım pişti artık. Şöyle ağzını açıyorum. Ve muhteşem bir görüntüyle karşılaşıyorum. Bakınız, tane tane oldu. Benim çocukların çok sevdiği bir pilav. Zeynep elinde tabakla bekliyor şu an. Şöyle güzelce koyayım. İsteyen soğan da koymayabilir. Tercih meselesi ama ben e, bulgur pilavına soğanı çok yakıştırıyorum. Annem koymuyor ama ben koyuyorum. Şöyle. Vay vay, çok güzel oldu. Şöyle nane yaprakları da koyalım. Evet. Şöyle kıl biber turşum var. Salatalık e, biber turşum var. Bize afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize hoşça kalın.